Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Evet arkadaşlar, bugün 13 Şubat 2021 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Bu kez Kemalist ülkücü, ülkücü Kemalist bir türkücüden bahsediyoruz. Ölürüm Türkiyem şarkısıyla tanınıyordu Mustafa Yıldızdoğan. Biliyorsunuz bu meşhur parçayla ülkücüler bir hayli sevindiler, ettiler, eylediler. Fakat parça çalıntı çıktı. Aslında orijinali bir Kürt parçasıymış. İşte Kürt halk türküsüne alınmaymış. Bu arada aramalarda şimdi şöyle, nasıl diyeyim, şöyle diyeyim. Ölürüm Türkiyem şarkısıyla tanınıyordu Mustafa Yıldızdoğan. Oğlunu bedelli askerliğe gönderdi. Şimdi yani bu tırnak içinde milliyetçilerin, işte vatanseverlerin en önemli şeyi, karşılık bulduğu şey askerliktir biliyorsunuz. Şimdi onda fire verildi, bedelli. Gidip de PKK ile savaşması, Kürt, yani işte orada Kürt'le savaşması falan. Çok sevdiği parçada Kürt parçası çıktı. İddialar öyle. Ya bu nasıl bir yaman çelişki ya? Yani adama bakıyorsun Müslüman yaptığı başka, ülkücü, vatansever yaptığı başka. Bir de şey yani, neyse Kemalist, böyle koyu bir Kemalizmle ülkücülüğü karıştırmışlar. Neyse oraya geleceğiz. Şimdi şarkının şeyi dinletmek istemiyorum. Ölürüm Türkiye'mi biliyorsunuz. Tutar telif atar ha. Yani çalıntı parçaya bile telif atarlar bak. O orijinal olan atmaz sanıyorum. Ama çalıntı olan atabilir. Peki. Şimdi parçaya bir gidelim. Şimdi arkadaşlar orijinal Kürt şarkısına gitmeden önce bir hatırlayalım yine. Ne diyor? Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne, yokuşuna ölürüm. Asırlardır kır atımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Sevdaliyim yangın yeri bu sinem. 90 yıldır çile çekmiş hepimden. Bak 90 yıldır burada vurguluyor yani Kemalizmi sanırım yapıyor. Burada bak doğru bir şey söylüyor. 90 yıldır nine çile çekiyor. Bunu itiraf ediyor gibi geliyor bana. Pınarlardan su doldurur Emine. Mavi boncuk takışına ölürüm. Düğünüm, derneğim, halayım, barım. Toprağım, ekmeğim, namusum, arım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım. Heybelerine, nakışına ölürüm. Ölürüm Türkiye'm. Tamam. Şimdi gelelim Kürtçe parçamıza. Hazır mıyız?
Heh. Koma Denge Kamişlo parçası 1986. Koma Denge Kamişlo Dayı. Bu arada şu ne? Evet. 10 Ağustos 2017 tarihli bir gazeteden, Evrensel'den, değil mi? Evrensel. Evet, Evrensel'den bir haber. Yani Mustafa Yıldızdoğan'ın 10 Ağustos 2017 alıntı. Oradan yapıyoruz. 1993 yılında çıkardığı 3. albümdeki çıkış parçası olan ve ülkücü kesimlerce çok dinlenen Ölürüm Türkiyem şarkısının Kürtçe bir parçadan çalıntı olduğu ortaya çıktı. Eyalet Lordu Twitter hesabı tarafından yapılan paylaşımda şarkının Komo Kamişlo isimli Kürt bir müzisyene ait olduğu görülüyor. Hesabın paylaşımında parçanın Komo, Kamişlo tarafından 1986 yılında yayımlandığı ifade edildi. Konu Twitter'da işte Hırsız Mustafa Yıldızdoğan hashtag ile en çok konuşulan konular arasına girdi diyor. Burayı ekleyelim. Burayı koyduk kenara. Şimdi gelelim o parçaya. Bu arada sakın telif atmayın, bakın yani durumu anlatıyorum burada. Analiz yapıyoruz yani. Ah lan ah. Ah gençlik ah. Bu arada görüyorsunuz oğlunu bedelli askerliğe göndermiş. İşte bizde böyle. Vatanseverlik, ülkücülük, Müslümanlık, İslamlık, işte öz söz, ne diyorduk? Integrity, öz ve sözün birbirine uymaması, işte samimiyet, samimiyet, samimiyet. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bedelliği de belki şeyle ödemiştir. Bu Kürtçe parçadan kazandığı paralarla ödemiştir çocuğunun bedelli askerliğini. Vallahi haber, o haber öyle yani. Haber yalansa bilmiyorum yani. İddia böyle, haber böyle. Şeyse yani özür dileriz eğer değilse aslı. Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
Ama denge Kamişlo Daye. Hadi bir de beğen koyalım bakalım ha. Koyduk. Nasıl benziyor mu? Yani parça Ölürüm Türkiye'me ne kadar benziyor? Yazarsınız artık yorumlara. Bu arada abone olmayı da unutmayın yani. Pek tarzım değil, söylemeyi sevmiyorum ama hoş bir şey de değil ama yani abone olmayı da unutmayalım lütfen. Bildirimleri açmayı da unutmayalım. Bak telifle karşı karşıya kalabilirim mesela bu parçada, bu şarkıda, bu türküde. Neyse böyle gidiyor işte arkadaşlar. Böyle gidiyor. Dedik, çıktık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Meşhur ülkücü Kemalist Mustafa Yıldızdoğan'ın Ölürüm Türkiyem parçası, şarkısı bir Kürtçe parçadan alınmış, aşırılmış diyorlar. Öyle iddia, çalıntı o, bilmiyorum. Son mahkemeleşme oldu mu olmadı mı, ne sonuçlandı bilmiyoruz. Ama o durum bu. 1986'da bu Kürtçe kayıtlarda var şarkı. Mustafa Yıldızdoğan 1993'te yapmış. 86, 4 koysan 90, 7 sene. Arada 7 sene var. Durum böyle. 13 Şubat 2021 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Devam edeceğiz.
Siz de benzeyip benzemediğini, hislerinizi, duygularınızı yazarsınız yorumlara. Yani bu samimiyet nerede? Bizim yani en büyük şeyimiz samimiyet olmalı. Neysen olsun. Bitti. Ne diyor? Ölürüm Türkiyem şarkısıyla tanınıyordu diyor. Bedelli diyor. Kürt parça diyor. Çalıntı diyor. Öyle işte. Durumlar öyle. Maalesef Kemalizmi en çok savunan MHP ve ülkücüler. MHP ve ülkücüler. Ayrıca yavaş yavaş o analizlerimiz oraya doğru gidecek. Evet. Görüşmek üzere diyoruz.